Çok iyi hızlanıyor ya.
Merhabalar, ben Raşit Karakuş, Hacettepe Üniversitesi Otomotiv Mühendisliği Bölümünde araştırma görevlisiyim. Ayrıca EVT firmasının danışmanlarındanım. Yanında durduğumuz araba EVT markalı ve S1 model bir araç. EVT Elektrik Vasıtalar Türkiye kelimelerinin kısaltmasından oluşan aracın markası. S1'de Spor 1 modelini ifade eden aracın modelini anlatıyor. Aracımız iki kişilik kupe bir araç. Spor görünümlü, yüksek performanslı bir araç. Tamamen elektrikle çalışıyor. Tasarımı baştan sona Hacettepe Üniversitesi bünyesinde bulunan hangarda yapılmış bir araç. Şasi tasarımı, gövde tasarımı, elektronik mimarisi, süspansiyon tasarımı, fren tasarımı, iç tasarımı tamamen burada kendi imkanlarımızla yaptığımız bir araç. Aracımızın spor olmasının sebebi dikkat çekici olması, yüksek performanslı bir aracın daha etkileyici olması gibi sebepleridir. Aracımızın yanında gezip teknik özelliklerinden bahsetmek istersek, öncelikle iç tasarımdan başlayalım. Araç yüksek aerodinamik hatlara sahip, oldukça akıcı görüntüsü olan, tasarımına çok önem verdiğimiz bir araç. Hatları olabildiği kadar düzgün, ön taraftan arka tarafa kadar hava akışını olabildiği kadar kolaylaştıran bir tasarımımız var. Rengi de aynı şekilde aracın bu hatlarını gösterebilecek dikkat çekici bir turuncu olarak belirledik. Mekanik özelliklerine gelirsek, süspansiyondan en aşağıdan başladığımızda araçta kendi tasarımımız olan çift salıncaklı bir süspansiyon sistemi var. Bütün kamber kaster ayarlarını, toe ayarlarını yapabildiğimiz, sertliğini, yay sertliğini, damping ratio değiştirebildiğimiz bir süspansiyon sistemi var. Üretimini de keza gene kendi imkanlarımızla burada gerçekleştirdik. Aracın süspansiyonun bağlandığı şasiye geldiğimizde yüksek alaşımlı alüminyum şasimiz var. 6000 serisi.
Bu malzemenin özelliği çok yüksek mukavemete sahip olması, aynı zamanda da oldukça hafif olması. Çelikten 3'te 1 daha hafif bir malzeme. Zaten sonuç olarak da 110 kiloluk bir şasi üretmeyi başardık ve oldukça da mukavim. Şasinin de çarpışma testlerini başarılı bir şekilde yaptık. Bilgisayar simülasyonlarında 100 kilometreye kadar yaşam hücresinin, yani safety cell denilen teknik tabirle kısmın deforme olmadığını gördük. Aracın frenleri gene bizim tasarımımız. Aracımız oldukça hafif bir araç olduğu için çok yüksek performanslı ağır frenlere ihtiyacımız yoktu. Fren disklerinin tasarımını kendimiz yaptık ve ürettirdik. Fren sistemi oldukça etkili. Çok kısa mesafede aracı durdurabiliyor ve çok güvenilirler. Aracımızın genel ergonomik yapısından bahsetmek gerekirse aracın önde ve arkada toplam iki tane bagajı var. Genellikle elektrikli araçlarda, özellikle spor araçlarda pek bulunmayan bir özellik. Toplam 350 litre gibi neredeyse küçük bir sedan arabanın bagaj hacmi kadar bagaj hacmi olan bir aracımız. Aracın içinde 380 volt gerilim üreten toplam 350 kilogram ağırlığında piller mevcut. Pillerin kimyası lityum demir oksit diye geçen oldukça güvenli ve depolama kapasitesi yüksek olan piller. Yaklaşık 30 kWh kadar bir depolama hacmimiz var. Bu depoladığımız enerji bize 300 kilometreye kadar menzil sağlamakta. Aracımızın içindeki motor, fırçasız bir motor kullanıyoruz. 105 kW'lık, yaklaşık 144 beygir güç üreten bir motor. 12.000 devre kadar devir çevirebiliyor. Oldukça hafif bir motor gene, yaklaşık 30 kilo ağırlığında bir motor. Ve çok da kompakt. Motoru yerleştirdiğimiz yer arka tarafta bagajın altında iki tekerin arasında. Motoru görmek pek mümkün değil onun için. Olabildiği kadar optimize etmeye çalıştık yerleşim konusunu. Araçta en temel tasarım kriteri hafiflikti. Elektrikli araçların hafif olması çok önemli çünkü aracın performanslı olmasını belirleyen temel faktörlerden bir tanesi aracın kütlesidir. Ayrıca menzili çok önemli derecede etkiler. Aracınız ağır olursa çok küçük bir menziliniz olur. Az önce de bahsettiğim gibi çok hafif bir şasi, çok hafif bir süspansiyon sistemi, kompozit malzemelerden yapılmış, karbon fiber, fiberglass malzemelerden yapılmış bir gövde, küçük motor, hafif motor ve diğer donanımlarla beraber aracın bütün ağırlığı 1000 kilogram civarında. Bu sınıftaki araçlarda bulunması pek mümkün olmayan bir ağırlık. Aracın ön far, stoplar, iç aydınlatma, gösterge panelleri, her şey LED aydınlatmayla yapıldı. Bu sayede çok düşük bir elektrik tüketimi var. Normal araçların dörtte biri kadar bir elektrik tüketiminden bahsediyoruz.
Aracın içinde toplam 3 tane ekranımız var. Bir tanesi sürücü ekranı. Buradan aracın hız, vites, devir, güç tüketimi, pil durumu gibi pek çok önemli veriyi gözlemleyebiliyoruz. Diğer ekranlarımızdan bir tanesi multimedya ekranı. Bu da dokunmatik gene müzik sistemini ve navigasyon sistemini buradan kontrol ediyoruz. Diğer ana kontrol ekranımız da ortadaki bu ekran. Bu ekran dokunmatik olup araç hakkındaki pek çok veriye ulaşmamızı sağlıyor. Birinci ekranda aracın sürüş modlarını, body kontrol ünitesini yani camların açılıp kapanmasını, aynaların kontrollerini, bagaj açmayı, sis lambasını, flaşörleri hepsini buraya aktardık. Buradan kontrol edebiliyoruz. İkinci ekranımız da aynı ekran içinde aracın gerilimini, bütün hücrelerin durumlarını, sıcaklıklarını, aracın harici bataryasının durumunu gözlemlediğimiz ekranımız burası. Üçüncü ekranımızda yolcu için burada gözlemlenen bütün bilgiyi buraya aktarıyoruz. Bütün bilgiyi buradan takip edebiliyoruz. Motor verisi, gaz pedalının hangi konumda olduğunu, motorun torkunu, motorun devrini, motorun akımını tamamını buradan gözlemleyebiliyoruz. Bu yüksek performans açısından önemli bir parametre. Son ekranımızda ise aracın yanal ivmesini, hızını, ortalama tüketimini, mali olarak yakıt tüketimini gözlemleyebiliyoruz. Ortalama menzili ve bütün yanal ve doğrusal ivmeleri gözlemleyebildiğimiz ekranımız. Aracın kontrolü oldukça basit. Bütün sistemler elektronik. Hiçbir tuş yok burada. Aracın vites kolu ve el freni kolu burada. Aracın vitesini atmak için kolu çevirmemiz, ileri komutu almamız yeterli. Buradan da vitesi gözlemleyebiliyoruz. Geri vites, boş ve ileri vites. Toplam 3 tane vitesi var. Buradaki diğer kontrolümüz ise el freni. Frene bastığımızda freni devreden çıkartıp devreye alabiliyoruz. Bu da gene elektronik kontrollü. Spor araçlarda olan içerideki basık havayı dağıtmak için olabildiği kadar cam miktarını arttırdık. Profilleri olabildiği kadar ince tutmaya çalıştık. Aracın tamamı deri kaplı. Koltuklarına değinelim. Araç yüksek performanslı bir araç. Viraj kabiliyeti çok iyi olan bir araç. Gerek ağırlık merkezinin aşağıda olması, gerek süspansiyon sisteminin optimum koşullara göre ayarlanabilir olması sayesinde çok yüksek yanal ivme ile viraj yapabiliyor. Buna uygun olarak da koltuklar yarış tipi, yan taraftan insanları destekleyecek şekilde tasarlanmış koltuklar. Ayrıca koltukların malzemesi de karbon fiber, oldukça hafif bir malzeme. Aracın ağırlığını buradan da azaltma yoluna gittik. Buradan arabanın ön ve arka bagajını açabiliyoruz. Onlara da bakabiliriz şimdi. Aracın önünde ve arkasında bagaj olduğundan bahsetmiştik. Arka bagajı bu şekilde açıyoruz. İçeriden dokunmatik ekranlarını açtık. Arkada bir hatchback arabanın bagajı kadar yaklaşık bir bagaj mevcut. Benzer şekilde ön tarafta da bir bagaj mevcut.
Ön tarafta da yine küçük bir arabanın bagajı kadar bagaj mevcut. Bu üzerine basa basa söylüyoruz çünkü spor araçlarda, yüksek performanslı araçlarda bu seviyede bagaj bulmak oldukça zor. Aracın şarj sistemine değinirsek, aracın üzerinde 3 kW'lık bir onboard şarj sistemi var. Avrupa standartlarına uygun bir şarj girişiyle arabayı donattık. Buradan aracın şarj sistemini araca bağladığımızda onboard olması sebebiyle yaklaşık 8 saatte tamamen boş bataryayı şarj edebiliyoruz. Sürenin uzun, uzun olmasının sebebi aracın tasarlanırken bütün halkın kullandığı, evlerimizde kullanılan prizlerle aracı şarj edebilecek olmamız. Bunlarda akım limiti olduğu için çok fazla güç çekemiyoruz. Onun için de şarj süresi uzun oluyor. Ama uygun bir ortamda, hızlı şarj ünitesinin olduğu bir yerde, yeteri kadar güç çekilebileceği, güvenli bir şekilde güç çekilebileceği bir yerde araç çok daha kısa sürede, 1 saat gibi bir sürede tamamen şarj olabiliyor.
Tamamdır.
Şimdi aracımızda bir yol testi yapmak için hazırız. Buyurun, yol testi yapalım. Her zamanki gibi öncelikle emniyet kemerimizi takıyoruz. Önce güvenlik.
Bir tarafta. Aynen öyle.
Aracın çalışması için kontağı ikinci kademeye çevirmemiz yeterli. Ekranların gelmesi ve kontaktör sesiyle beraber araç gitmeye hazır. E-Park'ın açık olduğu uyarısını görüyoruz orada. E-Park'ı devreden çıkartıyoruz. E-Park'ı devreden çıkardık. Arabayı ileri vitese alıyoruz. Zira şurada da görüntüleyebiliriz. Sürüş modu, normal mod. Drive modunu aldık. Ayağımızı frenden çeker çekmez araba creep torque'la hareket etmeye başladı. Otomatik arabalardaki gibi creep torque var. Tork konvertöründen gelen.
Şu an araba çalışıyor ama sanki hiçbir şey yokmuş gibi. Motor sesi falan yok hiçbir şey.
Motor sesi yok. Sadece su pompasının sesini duyuyoruz.
Hı hı.
Farlarımızı da açalım. İnsanlar bizi görsün. Arabada sadece iki tane pedal var. Gaz ve fren pedalı. İleri hareket için gaza basmamız yeterli. Gazdan ayağımızı çektiğimiz anda araba regeneration'a, yani hareket enerjisini tekrar elektrik enerjisine döndürmeye başlıyor. Bu iki işe yarıyor. Birincisi motor frenini hissiyatı vermesine. İkincisi de kaybettiği enerjinin bir kısmını geri kazanmasına yardımcı oluyor. Yani araba giderken kendi kendini şarj ediyor bir bakıma.
Arabada 3 kademeli fren sistemi var. Birincisi ayağımızı gazdan çekince oluşan motor freni vazifesi gören düşük kompresyon hissi. İkincisi frene ayağımızı koyduğumuzda yüksek güçlü regeneration kompresyon freni. Üçüncüsü de mekanik frenler. Normal kullanımda genelde mekanik frenlerin devreye girmesine pek gerek kalmıyor. Otomatik regeneration brake'ler yeterince güçlü. Ama yine de trafikte mekanik frenlerde kullanmak gerekiyor. Onlar da gene oldukça güçlüler.
Şeyde gösterebilir miyiz acaba şu camların kapanmasını?
Aha.
Ekranın üzerinden.
Arabada her şeyin dokunmatik kontrollü olduğunu söylemiştik. Camı açıp kapatmak için buradaki ekrana dokunmamız yeterli. Açmak için de gene.
Bunu da şey yapabilir miyiz acaba? Bu şekilde kamera.
Aynalarımızı da gene buradan ayarlıyoruz. Sol aynayı dışa içe açmak. Gene sağ aynayı dışa içe açmak için buradaki kontrolleri kullanıyoruz. Arabanın gösterge panelinde anlık olarak tükettiği gücü buradaki bardan gözlemleyebiliyoruz. Güç bastıkça çok güç tüketince sarı, iyice gaza basınca <laughs> kırmızı oluyor. Frene bastığımızda da yeşil olan bar pillere geri gönderilen enerjinin miktarını, gücün miktarını gösteriyor. Şu an yaklaşık 5 kW kadar geri yükleme yapıyor. Fren enerjisini depolamış oluyoruz.
Ama arabanın hızlanması filan gerçekten çok güzel yani, anlık böyle bir hızlanıyor. Tam bir spor araba yani.
Bütün devirlerde araba tam gücü verir. Elektrik motorunun kabiliyeti sayesinde. İstersen bir de hızlanma videosu çekebiliriz.
<laughs> Tamamdır.
Şimdi hızlanabiliriz. Düzgün bir yol bulduk.
Arabanın yalnız frenleri ve süspansiyonu çok başarılı. Ve mesela böyle bir spor arabadan ben aslında daha böyle sert bir süspansiyon beklerdim. Ama aynı zamanda da konforlu yani.
Son derece konforlu bir süspansiyonu var.
Hı hı.
Süspansiyon sistemi frenleme esnasında aracın öne dalmasını engelliyor. Virajlama esnasında aracın tok durmasını da sağlıyor. Yan yatmayı engelliyor. Dediğim gibi optimum koşullara göre süspansiyon sistemini tamamen ayarlayabiliyoruz. Kamber ayarını, kaster ayarını, yay sertliklerini. Ama arabanın süspansiyon sistemi normal spor arabalardan beklenmeyecek kadar da konforlu.
Konforlu, evet.
Bunu da tabii kendi ülkemizin yol koşullarına göre tasarladık. Çünkü yollarımızın çok düzgün olduğunu söylemek mümkün değil. Kasislerimiz çok fazla, çukurlarımız çok fazla. Eğer sert bir süspansiyon kullansaydık, içeride aracı kullanan yolcu ve sürücü için Çok konforsuz bir yolculuk olacaktı. Ayrıca arabanın alt yüksekliği sınıfındaki arabalardan biraz daha fazla. Bu da gene ülkemizdeki yol koşullarını dikkate alarak tasarladığımız bir şey.